Rüşvet karşılığı kiralık ev. Almanya'da özellikle büyük şehirlerde konut krizi büyürken çarpıcı bir iddia ileri sürüldü. Bazı vatandaşların sosyal konutlarda ev alabilmek için rüşvet vermek zorunda kaldığı iddia ediliyor. Bu çarpıcı iddianın sahibi CDU Uyum Meclisi üyesi Kemal Sovuksu.
İnsanlar ev bulabilmek için rüşvet vermeye başladı. Ve binlerce, bak bu şaka değil yani, bu aile ne kadar kalabalıksa o kadar daha arttı.
Sovuksu, Köln ve çevresinde uygun fiyatlı sosyal konut bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Aileler aylarca ev arıyor, umutsuzluğa kapılıyor. Artık öyle bir noktadayız ki insanlar çareyi parayla kapı açmakta arıyor dedi.
Rüşvet vermeye başladı. Rüşvet alan oldu tabii. Hepsi aldı. Bütün kim varsa aldı. Emlakçılar bile iki tane alıyordu. Bir emlak komisyonu alıyorlardı. Artı evi devreden rüşvet alıyordu. Bu bir gerçektir. Yani bu bir iftira değildir. Bu bir gerçektir. Bu biliniyor. Bilinen bir gerçektir ama duymamazlık gelinen bir gerçektir bu.
Deutsch Türk bu konuyu araştırdı. Araştırmanın sonunda Sovuksu'yu doğrular bilgilere ulaştı. Bazı vatandaşlar ev alabilmek için rüşvet verdiğini söyledi.
Ya bu çevrede kiralık ev bulmak imkansız. Biz bir yıl bekledik, sonra baktık olmuyor, mecbur oradaki yetkiliye para verdik. 3000 euro bizi öne aldı.
Ya biz aylarca ev aradık. Sosyalden kiralık ev bulmak mümkün değil. Yani en son para vermek zorunda kaldık. Orada da o işe bakan sorumluya işte öyle ancak ev bulabildik.
Bu açıklamalar sosyal denetim sisteminde ciddi denetim eksiklikleri olduğunu gözler önüne seriyor.